Merhaba değerli abonelerim ve takipçilerim. Bu videoda sizlere anlatacağım konu e, yüksek irademizle yaşamın her bir alanında nasıl ilerleyebiliriz ve daimi bir şekilde. Yüksek irade aslında bizim eğitimlerimizin sonucunda ortaya çıkan ve dinç, e, sağlıklı, huzurlu, sakin ve e, akabinde yaratıcı, çözüm odaklı ve e, sağlıklı, kaliteli, e, üst düzey standartların ötesinde bilinç seviyesinden yaşanabilen bir irade düzeyidir. Ve dolayısıyla cüzi iradeyle e, belli bir yere kadar şartlı ve koşullu ve olmalı olmamalarıyla yaşanırken e, bazı yaşamsal alanları ve bu tüm yaşam alanlarımızla ilgilidir ki e, sekiz senedir ben de e, tüm yaşam alanlarımda nasıl en yüksek iradeyle e, ilerleyebilir, yaratabilir, çözebilir, e, insanlığa, kendime, e, sevdiklerime neler sunabilirim düşünebilen e, ve düşünmeye de devam eden bir insan olarak yaşamın her bir alanında yüksek irademi her gün deneyimliyorum. Çünkü zihnimin e, her bir nöron ağının arasındaki bulunan eski, çürümüş, bitmiş e, düşünce kalıplarından arınmış ve öğrencilerime de bunu öğreterek e, sizlere de bu öğretiyi, yani e, bu metodu öğreterek zihnimizdeki yargılardan özgürleştiğimizde yüksek iradeye geçiş yapabiliyoruz. Yüksek iradede yönetici bilinç var. Yani kendi, e, yönetici bilinç duyguları yönetebilen ve tabii ki yaşamın her bir alanını yönetebilen, kaliteli yaşamı tercih etmiş ve dolayısıyla da kaliteli yaşamın yanı sıra da sağlıklı, fit, e, parlak e, cilde ve sağlıklı bedene, e, disiplinli ve düzenli bir yaşama, e, bağımlı olmadan ve o yüksek iradenin ilhamı e, ve gücü, kudreti, kuvvetiyle adım attığımız her gün bizi bizi özümüzle, varlığımızla, sonsuz olanla ileri götüren e, bir bilinç seviyesidir. Ve yüksek iradeyi kullanabilmek için e, alt bilincin, e, zihnin şartlanmış, koşullanmış bilinç seviyesinden çıkmamız şarttır. Tabii ki nefesimizin açık olması da e, nefesimizle çalıştıkça e, yüksek irademizin e, günlük olarak, rutin olarak yorgunluğumuz ya da e, dinç olamamamız, sabah yorgun uyanmamız, akşam yorgun yatmamız, e, vücudumuzdaki bazı ağrıların olması gibi durumların ortadan kalkmasına fiziksel açıdan sağlıklı olan bir beden, sağlıklı bir zihin, dolayısıyla da yüksek iradeyi ortaya çıkartır. Yani düşünelim, vücudum rahatsız, sağlıksız, zihnim dolu, konuşan, devamlı konuşan bir zihnim var. E, kaos içerisinde, dolayısıyla hem beden hem vücut yorulunca yüksek iradeyle ilerleme gibi şansı olmuyor birçok insanın. O yüzden yüksek irade sağlıklı beden ve sağlıklı beyinde mevcut. Yani sağlıklı bir zihinle ve bilinç seviyesiyle gerçekleşebilen bir durumdur. Ve dolayısıyla da bizler nefesimizle çalışarak, bedenimizin kimyasını dengeleyerek vücudumuzu sağlıklı bir hale getiriyoruz. İlk önce zihnimizle çalışarak zihnimizdeki o yargı, malı melileri, şartlanmışlıkları kaldırdığımızda alt bilinçten üst bilince geçiş, yüksek iradeye geçiş demektir. Ve dolayısıyla diyelim ki e, zayıflamak istiyorum, fit olmak istiyorum, diyet yapmak istiyorum ve belli bir yere kadar yapıyorum. Bir yerden sonra da artık devamını getiremiyorum. Çünkü iradem buna yetmiyor. Cüzi irademle hareket ettiğim için veya da e, ben, e, iş yerinde bir iş verilmiştir, e, bir proje verilmiştir, bir hedef verilmiştir. E, başarmam gerekiyor ya da e, oraya, e, o hedefe doğru gitmem gerekiyor ama iradem yetmiyor. Çünkü cüzi irade oldu, cüzi iradede olduğumuzda hem zihnimiz sağlıklı düşünemiyor, konsantrasyon düşüklüğü dolayısıyla, e, çünkü düşük alt bilincin e, zayıf iradesi zaten konsantrasyonu da zamanla e, bu yirmili otuzlu yaşlarda da şimdiki dönemde görebiliyoruz. En düşük seviyede konsantrasyon bozukluğu ve dikkat bozukluğuyla devam ediyor. O yüzden bir projeye devam ettirebilmek için ya da işinizde daha başarılı, daha aktif olabilmek için, daha dinç uyanabilmek için, sabah işe daha dinç bir şekilde gidebilmek için ki metropol e, şehirlerde e, küçük e, yerlere göre daha kalabalık bir kaos halinde bir e, zihin var, e, yargı var ve dolayısıyla da hani bu onlardan ayrıdır demiyorum. Orada da bu var. Hani küçük yerlerde de daha e, yargı çok olduğu için e, metropole geçemiyor. Öyle bir şey var. Çünkü o yoğunluk, tempo ona çok zor ve aşırı geliyor. Çünkü yüksek irade yok yine. Ama e, metropollerde yaşayan insanların da yaşamlarını e, daha kaliteli olabilmesi için e, günlük hayatlarında daha e, aktif, e, dinç, e, zinde ve e, sağlıklı yaşayabilmesi için ve sağlıklı düşünebilmesi için, üretebilmesi için, ki bu son aşama çalışmaların sonunda ancak gelebiliyor. E, ve e, üretici bir yerdeyseniz onun planlaması, stratejisi, e, yönet, yöneticisi olabilmek için e, ya da o kariyerinizde o basamaklara ilerleyebilmek için yüksek irade tembelliği, zayıflığı, yani iş gücü zayıflığından bahsediyorum, iş yönetimi zayıflığından bahsediyorum ya da günlük rutininizde ne varsa ki rutini de olabilmesi için, disiplinli olabilmek için yüksek irade yüzde yüz gerekiyor. Dolayısıyla eğer ki e, zihnimizle çalışmadıysanız, e, zihninizde bir çalışma gerçekleştirmediyseniz, e, dolayısıyla e, başlayacağınız spor ya da diyet yarım kalabiliyor ya da başladığınız bir iş, bir proje yarım kalabiliyor, e, bırakabiliyorsunuz. Belki de değerinizde yoktur, önceliğinizde yoktur ama bu önceliğinizin mesela sağlığınız söz konusuydu ve spor yapmanız gerekiyorsa ki ilerleyen zamanda sağlığınızda başka problemler çıkmasın diye burada da tabii ki yüksek irade gerekiyor ve dolayısıyla da ben de yaşamın her bir alanında daha kaliteli ve daha sağlıklı ve daha üretici, daha çözüm odaklı, daha neler yapabilirim ve en standartların üstünde nasıl yaşayabilirim yaşamın tüm alanlarında diye sorduğum için kendime yaşamın her bir alanında yüksek iradenin e, cüzi iradeden <laughs> daha yüksek olduğunu görebiliyorum. E, ve bu cüzi irade alt bilincin, yani e, dürtüsel bilincin, duygusal çalkantılar içerisinde olan bilincin e, tepkileriyle e, ve onun e, duygu çalkantısı içerisinde kaldığı için ilerleyememe ya da e, pasif kalabilme ya da özgüven eksikliği ya da e, zayıf, kendini zayıf bilme e, gibi e, ya da kendini daha aşağı görme gibi e, durumlar e, kişinin ne kadar iradesinin zayıf olduğunu da göstermektedir. Yani yüksek iradede olmadığı, üst bilincin, yaratıcı bilincin e, seviyesinde olmadığını göstermektedir. Ve tabii ki e, yüksek iradenin yaşamımızın her bir alanında yönetici bir bilinçten yaşadığımız da anlamına geliyor. Mesela duygularımızı yönetemiyorsak işimizi de yönetemeyiz. Duygularımızı yönetemiyorsak ilişkilerimizi de yürütemeyiz. E, duygularımızı yönetemiyorsak e, aile aile ailemizle aramızda devamlı bir e, dönme dolap bir e, sıkıntı içerisinde ve çözemediğiniz bazı şeylerin takılıp kaldığınız tekrarlarını yaşarsınız. E, ve zihninizde halen e, o yargılar varsa yüksek iradeden değil alt bilinçten duygusal olduğunuz için e, iş, kariyer, para gibi e, yatırımlarınızı da yönetemiyor olabilirsiniz. Çünkü e, duygularımızı yönetebildiğimizde para ele, para ele geçtiğinde o parayı sen şu kadar yatırım için, seni şu kadar ihtiyacım için seni harcar, yatırır ve ona göre yönlendirirsiniz. Onu geldiği gibi harcamasınız. Ama duygusal bir çalkantıda olan, yüksek irade ol, yüksek iradede olmayan bir insan e, para becerisinde de, ilişki becerisinde de e, ve tabii ki aile iletişimde de, sosyal iletişimde de, e, kariyer ve proje ve fiziksel ve sağlık konusunda tabii ki e, sağlığını bile yönetemez hale geliyor en son, en son nokta olarak ve sağlığını yönetemeyen, e, parasını yönetemeyen, işini yönetemeyen, işinde disiplinli olmayan ve e, yaşamının e, bir diğer alanlarını da yönetemeyen e, kişi e, yönetici bilinçten değil, yani düşük iradeden, yani o yüksek iradeden değil, düşük iradeden yaşamakta ve tabii ki işte olabilir, olmayabilir, olmalı, olmamalı, şartlanmış bir bilinçle ya da tereddütlü ve kendinden emin olmayan bir hal üzere yaşamakta oluyor. O yüzden yüksek iradeyi deneyimlemek için öncelikle yaşamının tüm alanlarında ne durumda olduğunuzu görebilmeniz, gözden geçirebilmeniz önemlidir. Ki bunu eğitimlerimizde zaten yüksek bilinci gelebilmek için e, metodumuz var. Güçlü bir metodumuz var. Zaten yargılar kalktıkça, nefesimiz açıldıkça, üçüncü prefrontal ön lobumuz açıldıkça çöz, çözüm odaklı, vizyoner ve aynı zamanda da yüksek iradeyle her günümüzü devam ettiriyoruz. Ve ne olursa olsun, hava şartları ne olursa olsun, dışarıda durum ne olursa olsun, dünyada durum ne olursa olsun, yaşamınızda durum ne olursa olsun, önünüze koyduğunuz hedefiniz, planınız, stratejiniz, projeniz her neyse, bu bir yaşamınızda yeni bir ev, fiziksel şartlar değişimi isteği olabilir ya da ona doğru, ona hedefli, ona konsantreli işler yapıp ya da adımlar atmanız, yarım kalmak yerine onu tamamlamak için yüksek iradeye ihtiyaç var. Veya da zayıflayıp işte daha fit, daha sağlıklı, daha bağımsız Bağımlılıklarından, alışkanlıklarından özgürleşmiş bir insan haline gelebilmek, birinci sınıf insan olabilmek, sigaradan, alkolden özgürleşmiş ve dozunda ve her şeyi yerli yerinde ve zamanında gerçekleştirebilen sağlıklı bir bilinç seviyesinden yüksek irade gerçekleşebilir. Mesela sigarayı bırakamama e, sebeplerinden bir tanesi insanların ya da bağımlılıklarını e, bırakamama, sigaraya örnek verdim ama diğer bağımlılıklardan da söz ediyorum. E, bağımlılıklarını bırakamamanın söz konusu düşük iradenin olmasıdır. Spora başlayamamanın, işte başlayacağım bir türlü olmuyor. İşte spor yapıyorum ama bakıyorsun spor <laughs> yapmıyor. Yani bir gün yapıyor, bir gün yapmıyor ya da iki günde bir ya da üç günde bir yapsa yeridir ama spor da yapmıyor. Sadece bir yürüyüşle spor yapıyorum diyebiliyor. Bu da zayıf iradenin e, ve o e, cüzi iradenin e, kendini geliştirememe, kendini geliştirme isteği olmama, e, bu yetiyor bana deyip orada kalmak ve tabii ki yaşamının e, diğer zamanlarında da bu şekilde kendini yeni bir alışkanlıklara değil eski alışkanlıklarla kalmasına sebep oluyor. Burada da yine tabii cüzi irade söz konusudur. Ama yüksek iradenin e, söz konusu olduğunda yüksek iradeyle ilerleyen bir insan hem işinde hem kariyerinde hem parasında hem ilişkilerinde ne istediğini bilen, e, evet benim e, fikrim, düşüncem budur diyebilen ve o, o fikir düşünceyi hayata geçirebilen, çözüm odaklı, üretici, tüketici değil, e, yaşamının her bir alanına yatırım yapıp o yatırımı e, çoğaltabilen e, ve e, paylaşabilen e, dolayısıyla bir lider haline geliyor. Cüzi iradeden çıktığımızda, e, yüksek iradeye geçtiğimizde e, yaşamımızın her bir alanında aktif e, ve fonksiyonel e, bir bilinç seviyesiyle e, ve açık bir sağlıkla, sağlıklı bir e, bedenle, sağlıklı bir zihinle yaşamı yaşamamız mümkün olabiliyor ancak. Yalnız e, hiç çalışmadıysanız, yaşamınızın her bir alanında neler olup bittiğinin farkında değilseniz ve yaşamınızın her bir alanında yüksek iradenin varlığıyla hakikatinizde yürüyebileceğinizi hatırlatırım size. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.